Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Evet arkadaşlar, şu anda gemi yapma oyunundayız. Yani bu yılda Boat for Treasure'dayız. Arkadaşlar, kar güncellemesi henüz gelmedi ama güncelleme gelmeden önce sizlere gösterebileceğim. Çünkü şu anda test sunucusundayım ve arkadaşlar şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, kış güncellemesi geldi. Yani gelmedi de gelecek. <laughs> Evet, sadece şu an test sunucusunda olduğu için sizlere önceden gösterebiliyorum. Şöyle gece modu, böyle de evet, gece modu böyle bu arada, böyle ışıklarımız falan parlıyor arkadaşlar. Böyle de sabah modu arkadaşlar, şu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi buradan geleceğim ve grafikleri fullleyeceğim ki sizlere daha güzel gösterebileyim. Vay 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 anam. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi şurada gördüğünüz gibi çam ağacı ve ev var. Şimdi bir oraya bakacağız. Gerçekten etrafı çok güzel yapmışlar. Bu kadar beklemiyordum ve ben buraya çıkamıyorum. Dur. Şuradan çıkalım en iyisi veya o sırada etrafa bakalım biraz isterseniz. Gerçekten çok güzel olmuş. Şuradaki ışıklar falan çok hoşuma gitti. Ben de sizlerle beraber ilk defa girdim. Büyük ihtimalle suya atlayınca ölmeyeceğiz. Çünkü burayı incelememiz için yapmışlar arkadaşlar. Bakayım. Yani ölmemem gerekiyor. Ha iyi. Su hareket ediyor ama ölmüyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz şuradaki eve doğru bir çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi burada hediye kutularımız var ve kardan adamımız var. Evet, yani ben de çok heyecanlıyım sizlerle beraber. Ben de ilk defa inceliyorum. Normalde yani videoyu çekmeden önce bir gelir göz atarım bakarım ya. Bakmadım abi, ben sizlerle beraber bakmak istiyorum şu anda videoyu izleyenlerle beraber. Evet, burada hediye kutularımız var. Burada bir çam ağacımız var gördüğünüz gibi. Burada asılı renkli toplarımız var diyelim ağacı süslemek için. Gerçekten çok güzel. Gece modunda bunlar yanıyor mu abi? Gece modunda bakalım bunlar yanıyor mu? Yok, bunlar yanmıyor ama şu tepedeki yıldız yanıyor. Gerçekten çok güzel abi. Abi çok güzel yapmışlar ya. <laughs> Ben çok sevdim şahsen arkadaşlar. Abi şuraya bak, çok güzel değil mi? Şu karşıya baksanız arkadaşlar, gemiyle gittiğimiz yer gerçekten mükemmel. Acaba şelalenin içine bir şey yaptılar mı, onu da çok merak ediyorum gerçekten. Hepsini teker teker inceleyeceğiz bugün sizlerle. Evet, buraya bakacak olursak evin içine giremiyoruz tabii ki de ama belki evin önüne gelirsek bize şeker verirler mi bilmiyorum. Eskiden Cadılar Bayramı etkinliğinde bize şeker veriyorlardı. Acaba verirler mi bilmiyorum. Burada evin şuralarında gördüğünüz gibi yanan ışıklar var, sarkan püsküller var ve bu renk değiştiriyor arkadaşlar durmadan gördüğünüz gibi. Bir kırmızı oluyor, bir mavi oluyor, rengi değişiyor. Bence gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok sevdim, hatta bayıldım, mükemmel ötesi diyebilirim arkadaşlar. Şuradan sabah modunu alalım ve incelemeye devam edelim arkadaşlar. Vay be, şu an kutuplarda gibiyim. <laughs> Ve arkadaşlar acaba haritanın etrafına bir gizem geldi mi, onu da çok merak ediyorum. Sizlerle iyice her yeri inceleyeceğiz. Bir de acaba bir sona doğru bir şey geldi mi? Acaba sonda bir şey değişti mi, onu merak ediyorum. Bildiğiniz gibi oyuna yeni sandıklar gelmişti, bakalım. Oradaki yılbaşı sandığını burada uygulamışlar mı acaba, o sandığın görünümü nasıl, onu çok merak ediyorum. Şimdi sizlerle şöyle bir yardıracağız. Ulan keşke yapı yapabilseydim, ben yürüyerek sona gitmem umarım ya. Ama sizlerle haritaları inceleriz gerçi. Haritalar da değişir muhtemelen. Evet arkadaşlar, buraya bir hediye kutusu daha koymuşlar. Düşünsenize böyle yanına gidiyoruz, hediye kutusu açılıyor, içinden item çıkıyor. O abi çok güzel olur, öyle bir şey yaparlar umarım. Çünkü daha önce yapmışlardı arkadaşlar. Daha önce yapmışlardı. Böyle hediye kutusunun yanına gidiyorduk. Hediye kutusunun içinden şeker veya bir ne bileyim Item falan çıkıyordu arkadaşlar. Belki gelebilir onlar. Aha bu ne? Valla burayı kapı gibi yapmışlar. Kapı var zannettim ya. Neyse. Evet bakalım şelalenin içinde bir şey var mı arkadaşlar? Hop atlayacağım. Aha. Aa, şelalenin içine girdim. Evet burada da kar yağıyor gördüğünüz gibi. Buradaki şifreye girecek miyim tekrardan? Bakayım bir tıklanıyor mu? Aa tıklanıyormuş. Tamam hemen şifremizi tekrar girelim. Arkadaşlar bir problemimiz var. Ben bu kitaplara tıkladığım zaman kitaplar kafama fırlıyor. Kitaplar kafama fırlıyor. Ciddi misin abi? <laughs> Kitaba tıklıyorum ve kafama fırlıyor. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Evet gerçekten güzel trollediler beni şu anda. <laughs> Dur ya belki troll değildir, bir tekrar deneyeceğim. Ha renkleri değişmiş galiba. Evet renkleri değişmiş abi, dur dur. Önce pembeyi deneyelim. Nerede abi pembe, bu mu? Hop. Yok bu değilmiş abi. Hangi pembe bu? Evet arkadaşlar buraya çok büyük bir troll koymuşlar. Kitaplara tıkladığınız zaman üstünüze fırlıyor. Baya güzel trollediniz. Tebrikler. <laughs> Evet bu kapı açılmıyor arkadaşlar. Arkasına bir bakalım, arkasında bir şey var mı? Hop arkasında bir şey yok. Tamam buralarda pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bunun içine düşünce ölüyor muyum? Yok bunun içine düşünce de ölmüyorum. Tamam. Buradan çıkalım arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde. Burada pek bir şey yokmuş. Ama güzel trollendim az önce. <laughs> Şimdi kendimi şelalenin akışına bırakacağım. Gece modunda bırakacağım arkadaşlar. Gece modu daha hoşuma gitti çünkü. Ama çok karanlık oluyor abi. O kabus gibi oluyor. Aa arkadaşlar buradan geçilmiyor galiba. Evet arkadaşlar buradan herhangi bir şekilde geçemiyoruz. Burayı geçişe kapatmışlar. Burası full sipsiyah. Yukarıda ama yine kırmızı ledlerimiz var. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Bu arada ben oyunun sonunda ne olacağını biliyorum. Oyunun sonunda değişecek sandığı çok iyi adım gibi biliyorum arkadaşlar. Sizler de nasıl öğreneceğinizi bilmek istiyorsanız sağ üstteki karttan yeni sandıklar videosunu izleyebilirsiniz. Ben oyuna gelecek yeni sandıkların videosunu çoktan çektim arkadaşlar güncelleme gelmeden önce. Hemen sağ üstteki karttan o yılbaşı sandığının nasıl göründüğünü öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda Cadılar Bayramı'nın da sandığı var, haberiniz olsun. Yani oyuna yeni gelecek bütün sandıkların videosu sağ üstteki kartta şu anda. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet incelememize devam edelim. Burada gördüğünüz gibi yine aynı kayalıklarımız var, değişik bir şey yok. Karşıdaki şelalede bir şey var mı? Onu çok merak ediyorum abi. Bu arada burada yine bir kardan adam abimiz var. <laughs> Ve arkadaşlar buranın tepesine çıkacağız. Bakalım tepesinden bir şey var mı? Bence harita bu kadar kısıtlı olmamalı. Yine bir kontrol edeceğiz. Şuraya bir girmeye çalışacağım. Yok burada bir şey yok sanırsam. Aynen köpüklerin üstüne çıkıyoruz abi, bu ne? Köpüğün üstüne çıktım. Köpük beni zıplatıyor. <laughs> Neyse tamam. Şuradan sabah modunu almaya gerek var mı? Sabah modunu boş ver abi. Gece daha güzel ya. Evet burada bir kardan adam kankamız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu adı Rıfat. Evet bu benim kankam arkadaşlar. Rıfat ilkokuldan arkadaşım. Değil mi lan Rıfat? <laughs> Demiştim size arkadaşlar.
Evet abi.
Evet, Rıfat benim ilkokuldan kankam. Neyse tamam. <laughs> Geç bunu. Arkadaşlar bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm. Bir dakika. Aha. Arkadaşlar yoksa yeni havai fişekler mi geliyor? Ve ben bu havai fişeği şu anda tıklayabiliyorum. Hazır mıyız? Patlatıyorum. 1, 2, 3 ve woohoo! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. <laughs> Evet arkadaşlar, oyuna sanırsam havai fişekler gelmiş yeni ve onları patlatabiliyoruz. Gerçekten çok güzel. Bunu açabiliyor muyuz? Yok, hediyeleri açamıyoruz. Ya niye hediyeleri açamıyoruz? En azından beni mutlu etseydiniz, açsaydık şunları. <laughs> Nasıl olsa test sunucusu. Gerçek oyun değil ki. Keşke açabilseydik ya, ben açmak istiyordum. Neyse. Şimdi sizlerle parkur yapacağız. Bakalım üstte bir şey var mı? Hop. İşte bu parkur style Samet Karataş. Dur bakalım arkadaşlar, haritanın devamı var bu arada ya. Bence haritanın devamı var. Bir şekilde üste çıkmayı deneyeceğim. Olmadı hile açmayı deneyeceğim yani. O derece ben çok meraklıyım çünkü. Çok merak ederim böyle şeyleri. Bir çıkıp deneyeceğim arkadaşlar ya. Yeni bir gizem vardır belki. Nereden bileceğim değil mi? Hemen şuradaki ağacın üstüne çıkayım. Aynen, bence çıkabiliriz buradan arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hop çıktım. Hop. Hadi oraya atlayabilir miyiz? Dur ben sabah modunu açayım da daha iyi görebilirim arkadaşlar. Evet. Hop. Hop. Aa, hayır, atlayamıyorum. Ya hayır ya, ama atlamak istiyordum. <laughs> Arkadaşlar duvarın arka tarafına geçemedim ama ben burada bir şey buldum. Ben yine burada bir şey buldum. Bir dakika, burada mı? Aa, burada. Buranın içine giriliyor lan. Dağın içine girebiliyoruz oğlum. <laughs> Dağın içine giriliyor abi şu an. Aa bak, buradan da çıkıyorsunuz. <laughs> Dağın içine ev yapmışlar. Acaba buraya bir gizem gelebilir mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Evet, bu dağın içine gizem gelebilir. Aklınıza bulunsun. Yılbaşı güncellemesi gelince bu dağın içine girin arkadaşlar, girilebiliyorsa. Buraya güncelleme gelebilir çünkü abi. Haberiniz olsun bak, buraya güncelleme gelebilir. <laughs> Evet, bakalım başka bir şey var mı? Ya ben bu duvarın arkasını merak ediyorum. Bir dakika, shift lock açabiliyor muyum? Ben shift lock... Aha açılıyor, vallahi açılıyor, dur. Evet, arkasında ne varmış öğreniyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hop. Ve evet, arkasında bir şey yokmuş arkadaşlar. İyi ki de geçmeye çalışmamışım veya kötü bir uygulama açmamışım, hile açmamışım. Buraya geçmek mümkün değil arkadaşlar. Geçseniz bile aşağıya düşüyor musunuz? Haritanın devamı yok arkadaşlar. Evet. Onun dışında pek bir şey yok sanırsam. Şuradaki şeyler ilgimi çekti ya. Şu şelalenin üstü ilgimi çekti. Acaba oraya bir şey yapacaklar mı? Çok merak ediyorum ya. Sadece sinir olduğum tek bir şey var. Buradaki kitaplar niye benim kafama fırlıyor? Yani abi buraya giriyorum ve kitaplar kafama fırlıyor. Ben şifre girmeye çalışıyorum. Aksine kafama kitap fırlatıyor. Oyun kafama kitap fırlatıyor. Niye, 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 niye? <laughs> Neyse şimdi bir şey deneyeceğim. Shift lock'la buranın arkasına bakmaya... Ya aha bir şey var burada. Vallahi var. Oha dur dur dur. <gasps> Arkadaşlar gösteriyor ne geleceğini. Vallahi gösteriyor. Dur, buraya bir şekilde girmem lazım benim. Buradaki şifreyi kırmamız lazım abi. Bu troll değilmiş. Burada gerçekten bir şifre var arkadaşlar ve duvarın arkasında gerçekten bir şeyler var. Bu şifreyi kırmamız lazım. Bir dakika. Önce soldur büyük ihtimalle, tamam mı? Şu renk tam olarak ne rengi? Magenta. Magenta bu mu abi? Dur. Bu olması lazım. Abi kafama fırlatıyor kitabı, giremiyorum şifreyi. Evet arkadaşlar, benim hatammış. Şimdi gerçekten şifreyi nasıl gireceğimi buldum. Doğru renklere tıklamam gerekiyormuş. Ben biraz renk körü olduğum için yanlış renklere tıkladım. Şimdi sanırsam sıradaki renk bu.
Hop, aynen tamamdır. Sıradaki rengimiz sanırsam gri abi. Gri direkt bu renk ama bir dakika bak şu da griye benziyor. Bu mu abi? Bence bu. Evet buymuş. Ve daha sonra sarı sanırsam. Sarı hangi sarı ama bu mu? Bence bu. Bakayım. Evet buymuş. Daha sonra kırmızı ama böyle şey kırmızı, mat kırmızı sanki aynen. Şu mu abi? Kahverengiye benziyor da daha çok. Yani kırmızıyla kahverengi karışımı gibi bir şey. Sanırsam şu renk abi değil mi? Bir deneyeyim arkadaşlar, olmadı. Aynen buymuş. Ve daha sonra lacivert. Lacivert bu mu? Güzel ve magenta. Magenta yani bu. Aha açtım. Vallahi açtım arkadaşlar şifreyi ve kapı açıldı şu anda ama siyah ekran. Niye siyah ekran? Üstüne yürüyeyim mi? Üstüne yürüyeyim mi? Hop. Aha girdik. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemelere hazır mısınız? Yeni gelen güncellemelere hazır mısınız? Videoyu sonuna kadar izleyen kişi gerçekten çok şanslı çünkü bunları görecek abi. Evet, burada gördüğünüz gibi uçak var arkadaşlar. Oyuna uçak geliyor. Sanırsam oyuna planör geliyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şey. Oyuna planör geliyor. Abi düşünebiliyor musunuz? Oyuna uçak geliyor. <laughs> Evet, burada gördüğünüz gibi yeni bir harita geliyor. Sanırsam bu bir tapınak arkadaşlar. Oyuna tapınaklar geliyor. Yanlış anlamadıysam çünkü bu bir tapınak, evet tapınağa benziyor. Orman tapınağına benziyor Minecraft'taki. Biraz ona benzettim. Burada yine bir gemi var. Yani gemi yapma oyununa gemi mi geliyor? <laughs> Ne gelebilir? Bunu öylesine koymuşlar bence arkadaşlar. Buraya abi yeni bir oyuncak geliyor. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuncak geliyor ve gerçekten çok güzel. Teleport my real apartment. Aa bir dakika, buna basınca bir yere ışınlanıyormuşuz. Basmayacağım. Basmayacağım. Her yeri inceledikten sonra basacağım. Burada havai fişeklerimiz varmış. Zaten bunu biliyorsunuz. Burada yeni sandıklarımız var biliyorsunuz. Aa bir dakika, bunlar bizi farklı yerlere ışınlıyor. Bir dakika, neymiş bu? Bu bizi diğer test sunucularına ışınlıyor arkadaşlar. Mesela bu neymiş abi? Bu elle tutulabilir harpun galiba. Yok. Zeppelin gibi bir şey. Bunun tam ne olduğunu çözemedim. Bir bakayım şöyle. Valla aynen bu Zeppelin gibi bir şey. Farklı bir oyuna ait bu arkadaşlar. Buna bakacak olursak buna bir bakayım. Evet arkadaşlar, altında şey yazıyor. Bu oyuncak orijinal Build a Boat'a eklenmeyecek diyor. Yani üzgünüm maalesef, evet bu oyuncak gemi yapma oyununa eklenmeyecekmiş arkadaşlar. Altına öyle not düşmüş. Burada bir şey yazıyor mu? Yok, tamamdır arkadaşlar. Buradaki buraya öylesine yapmış da olabilir. Ama buradaki harita kesin veya şu uçakla ilgili kesin bir şey olabilir. Çünkü üstünde herhangi bir not yok. Evet, üstünde herhangi bir not yok arkadaşlar. Ama maalesef bu tatlı oyuncak gelmeyecek. Gelmesini de çok isterdim. Hatta çok mutlu olmuştum gördüğümde ama gelmeyecekmiş maalesef arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar sizi sandık oyununa ışınlıyor. Yeni gelen sandıkları gösteriyor. Buna isterseniz tıklayabilirsiniz. Ben zaten videosunu çektim. Onu sağ üstteki karttan dediğim gibi izleyebilirsiniz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun oyunla alakası yok arkadaşlar. Bunu öylesine reklam olarak koymuş, haberiniz olsun. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.